Efendi Lig'in onuncu sezonu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu normal sezonu tamamladık. on yedinci hafta maçları ile birlikte yanımda Yağız var. Haftanın değerlendirmesinde sizlere, e, hem on yedinci haftayı hem de Efendi Lig'in normal sezonunu, e, değerlendireceğiz. Buradaki görüşlerimizi, tecrübelerimizi aktaracağız diyelim. Ali Rıza abinin seveceği cinsten yirmi dakikalık bir, e, haftanın değerlendirme videosu olacağını umuyoruz. Ee, Yağız'la birlikte değerlendirmemize başlayalım. Evet, e, öncelikle haftadan başlayalım. Nasıl bir haftayı geride bıraktık? Pazartesi, salı, çarşamba üç günü değerlendirecek olursak.
Valla yoğun mesaiyle başladık aslında. Ee, bol gollü ilk maçlar oldu. dört dört gibi direkt açılışta zaten e, zirveye oynanacak bir maç oldu. E, keyifli geçti. Hava da güzeldi bence. E, ben zevk aldım haftadan. Sezonda bu şekilde bitirdiğimiz için mutluyum.
Sakatlıksız, kazasız, belasız, ciddi bir sıkıntı olmadan. Arada böyle yükselmeler oldu. E, nabzın arttığı bölümler oldu. E, takımların, e, birbirine yükseldiği dönemler oldu. Oldu, gerekli uyarıları yaptık. Gerek buradan gerek kaptanlar toplantılarıyla. Sahada uygulamalarını hep birlikte gördük. Ama sezon sonuna gelip baktığımız zaman da güzel, temiz bir sezonu, normal sezonu geride bıraktık diyebiliriz. E, pazartesi günü senin dediğin gibi dört dörtlük bir maçla başladık. Football Brothers kaçtı, son baskı yakalamaya çalıştı. Ee, yakaladı ama geçemediler diyelim. Ee, sezonun sonuna yakışan güzel bir maçtı. dört dörtlük beraberlik vardı. Ee, sonraki maçta Spartak İstanbul'la Selimiye Veteranlar karşı karşıya geldi. Son maç mıydı o? Aradaki maç?
Crew'le e, Goodfellas'ın maçı vardı.
Goodfellas'la bin üç yüz otuz yedi Crew'in karşılaşması vardı. O maçta üç iki. üç bir. üç bir şey Selimiye Veteranlar, o da üç iki.
Evet. O üç iki.
Tamam. Skorları karıştırdık. Kusura bakmayın. Ee, bin üç yüz otuz yedi ile GOODFELLAS karşı karşıya geldi. İkinci maçta e, Goodfellas'ın üç ikilik galibiyeti vardı bu karşılaşmada. Son maçta da Selimiye Veteranlarla SPARTAKİSTANBUL karşılaştı. O maçtan da SPARTAKİSTANBUL üç iki galibiyetle ayrılan taraf oldu. Salı gününe geldiğimizde ilk maçta yine bol gollü bir karşılaşma izledik. KEYFEKEDER Dream Warriors karşısında yedi ikilik bir galibiyete uzandı. Ee, arkasından A C Nevizade ile CALYPSO otuz üç karşı karşıya geldi.
CALYPSO
Bu maçta bir birlik sonuçla neticelenmiş oldu. Ee, Salı gününün son karşılaşmasında ise Atletico Hybrid'le FIRE DRYER karşı karşıya geldi.
Fire
Bu maçtan da iki birlik skorla FIRE DRYER galibiyetle ayrılan taraf oldu.
Fire
Bugün iki karşılaşma vardı. Çarşamba gününden bahsediyoruz. İlk karşılaşmada Akut'la BÜYÜKAVLU karşı karşıya geldi. Maçtan dört sıfır diyeceğim.
altı sıfır.
altı sıfır, iki golü ben kaçırmışım. E, altı sıfırlık skorla galip ayrılan taraf BÜYÜKAVLU oldu. Son karşılaşmada da e, THEWALL'la Dikili Taş Galaksi karşı karşıya geldi. Maçın sonucunda da üç birlik skorla galibiyete uzanan taraf THEWALL oldu.
üç bir.
Haftayı değerlendirmeye devam ediyoruz. Haftanın enlerini e, söyleyelim. Daha sonrasında sezon değerlendirmesiyle ilgili, e, playoff düzeniyle ilgili e, burada duyurularımızı yapacağız. E, haftanın takımı. Haftanın takımı.
Haftanın takımı e,
Gönül isterdi farklı bir takım söyleyesin ama e, burada biz TheWall'u haftanın takımı olarak seçiyoruz. E, evet, tribünden tepkiler geldi TheWall taraftarlarından. E, Dikili Taş Galaxy karşısında üç birlik galibiyete uzanan TheWall e, haftanın takımı oldu. Haftanın takımında tereddüt yaşadığımız nokta e, son baskıyla e, Football Brothers United arasında oynanan karşılaşmaydı. Bu maçta da son baskının geriden gelmesi iki sıfırdan iki iki, dört ikiden dört dörde geldi son dakikalarda. E, maç berabere bitti. Hani bir kazanan çıkmadı maçtan. Bir de işte kartlar vesaireler, maç içi tartışmalar ve ama yine de burada değinmiş olalım. Bu maçtan da son baskının e, geri dönüş eforundan da bahsetmiş olalım. Ama TheWall haftanın takımı oldu. E, haftanın oyuncusu
haftanın oyuncusu Adil diyorum ben.
son baskıdan.
Son baskıdan Adil e, çok iyi bir maç çıkardı. üç gol bir asist yanlış hatırlamıyorsam ciddi bir performans grafiği gösterdi. E, güzel performanslar vardı yine bireysel ama Adil'in performansı diğer maçlara göre kıyasladığımız zaman daha çok ön plana çıktı. Ben buradan kendisini tebrik ediyorum.
Son baskıdan Adil'i tebrik ediyoruz. Bugün yine baktığımız zaman Büyük Avlu'dan da Sergin abinin e, performansı, üç gollük performansıyla, o da yeni olduğu için kusurumuza bakmasın, isim e, hafızasında henüz o kadar yer etmedi. E, Sergin abinin yine üç gollük performansı vardı. O da yine haftanın öne çıkan performanslarından diyebiliriz. E, var mı başka yine senin böyle değinmek istediğin iyi oyuncu olarak?
E, kalecilere değinebilirim. Hani böyle tek tek isim isim saymama gerek yok ama haftanın e, maçlarında gözlemlediğim kadarıyla kaleci performansları ve kurtarışları gayet iyiydi. Gayet e, başarılı ve skora etki eden kurtarışlar oldu.
İstersen haftanın kurtarışları diyelim, orada değinelim bunlara.
Olur, olur.
En önemlisinden başlayıp diğerlerini de arkasından sıralamış olalım. Haftanın kurtarışı.
Ben F B U'dan e, Onur diyorum kurtarış olarak. E, aslında tek bir kurtarış değil bu. E, üç tane kurtarış arka arkaya denk geldi. Ceza alanı içinde e, üç tane arka arkaya şutu çıkararak e, çok başarılı bir performans gösterdi. E, kendisi buradan tebrik ediyorum. Gönül rahatlığıyla onu seçiyorum. E, başka alternatiflerimiz de vardı. E, keza Dream Warriors'tan kaleci Ömer'in e, Ahmet abiye kolaylık olsun dakika otuz üç diye not almışım. E, benim için de daha sonrasında tekrar bir değerlendirme yapmak istediğimde e, kolay oluyor dakikalarını bilmek. E, Dikili Taş kalecisi Levent'in son maçlarda Taffarel'i andıran Arsenal maçındaki kurtarışına benzer bir kurtarışı vardı. O da çok hoşumuza gitti ve Selimiye e, Ogün abi var, normalde defansta oynuyor. O maçta kaledeydi. Penaltı kurtardı. Kendisini de buradan tebrik ediyorum. Onu da değinmek istedim.
Evet, o gün abi ayrı parantez açalım. Bütün sezonu defansta stoperde geçirdi. Kaleci yokluğunda kaleye geçip bir de penaltı kurtardı. Onu da gerçekten tebrik ediyoruz. Kaçan penaltılar da vardı bu arada. Direklerin izin vermediği penaltılar.
Ee, bu hafta kaçan penaltılar haftasıymış. Haftanın golü dedik. Haftanın golü mü olur artık sezonun golü mü olur bilmiyorum. Ee, Nevizade'den Altay'ın attığı gol bence iki bin yirmi dört Puşkaş yılın golü ödülünü de alır diye düşünüyorum. Ee, CALYPSO otuz üç karşısında Mert'in sol taraftan e, sağ arka köşeye doğru yapmış olduğu güzel bir ortaya gelişine yatarak çok güzel bir voley vuruşuyla topu doksana gönderdi. Yani hani olabilecek bütün güzellikler bu golde vardı diyebiliriz. Ee, tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Ee, bunu muhtemelen sezon sonunda veya işte atıyorum e, aradaki efendilik buluşmalarımızda vesairelerde oralarda da sıkça paylaşırız diye düşünüyorum. Ee, Altay'ı ayrıca tebrik etmek istiyorum. Çok güzel bir goldü. Çok kaliteli, çok klas bir goldü. Ee, Altay'ın atmış olduğu golün e, önüne geçmesine sebep olduğu daha güzel yine goller vardı. Onlara da değinelim. Hani böyle e, internette karşımıza çıkıyor ya iki bin altı Aralık ayında Premier Lig'de atılan en güzel <laughs> goller diye.
Evet.
Hepsi birbirinden güzel. Hani hangisini seçeceksin diye. Goodfellas'tan Uğur'un attığı gol.
Evet.
Orta sahadan.
Orta sahanın da gerisinden de hatta tam bizi önümüzden biz uzun top diye beklerken bir anda kaleye düşündü.
Orta sahanın gerisinden bırakın bana diyor.
Gayet etkili bir vuruştu. E, kaleci de biraz önde yakalandı pozisyona. E, çelmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Bizim için de enteresan bir gol oldu yani.
Çok güzel goldü.
Evet.
Muhtemelen Uğur zaten orada topu kontrol ederken kalecinin de önde olduğunu görmüştü.
Fark etti.
Et, çevre kontrolünü yaptığı için hani top kendisine gelirken bırakın bana dedi.
Kesinlikle.
Düzeltti ve vurdu. Çok güzel bir goldü. Uğur'u da buradan tebrik ediyoruz. Yine bugün izlediğimiz maçlardan beğendiğimiz goller var. Ee, bunlardan bir tanesi Büyük Avlu'dan Kubilay'ın attığı gol. Ee, Özgür Kızılelma'nın kullandığı kornerde top arka tarafa sekti. Ceza sahasının sol köşesinde topla buluşan Kubilay iki üç rakibini birden böyle ekarte ederek çok güzel bir vuruş açısı yarattı kendine ve güzel bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Bu golden de bahsedebiliriz. Yine son maçta e, TheWall'dan Bilal'in attığı yine şık bir gol vardı.
Bilal.
E, bu gol de yine haftanın güzel golleri arasındandı. Benim atladığım başka bir gol var mı?
Yok, ben de tam Bilal'in golünü ekleyecektim son olarak. Sen değinmeseydin. E, o da çok güzel alan dışına çok sert bir şut ve çok iyi yere gitti top. Dediğin gibi bütün estetik unsurlar bir araya geldi o golde de. Ee, tek bir gol seçme hakkımız olduğu için şansımızı ve tercihimizi Altay'dan yana kullandık ama diğer goller de çok güzeldi. Tebrik ediyorum.
Yani çok ekstra bir goldü. Yani bu, bu gol seçilmese gerçekten olmazdı ama Uğur'un golüne de yazık etmek istemeyiz. Uğur'un golü de klas, şık ve tecrübe kokan bir goldü. O golü de yine ayrıca Altay'ın golünün yanına biraz daha yaklaştıralım istiyoruz. Ee, on yedinci hafta ve on yedinci haftanın e, enleri bu şekildeydi.
Sezona geçelim. on yedi haftayı geride bıraktık. onuncu sezondayız. Efendi Lig'in iki bin on üç iki bin on dört sezonuyla başlayan ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonuna gelen, e, serüveninde bu sezon on yedi haftayı geride bıraktık. Önümüzdeki hafta direkt playoff'lara başlayacağız. E, playoff'lardaki düzenimiz bu sene on yedi takım oluşumuzun vermiş olduğu bir, e, kalabalıklıkla diyeyim. E, eskiden yaptığımız playoff sisteminin aynısı, sadece takım sayıları biraz farklılaştı. A grubunda ilk dört sırada yer alan takımla son beş sırada yer alan takımlar bir arada olacak. dokuzlu grubumuz var. B grubunda da arada kalan sekiz takımımız, yani beş ile on üçüncü sıradaki takımlar, beş ile on ikinci sıradaki takımların yer aldığı sekizli grubumuz olacak. Maçlar direkt önümüzdeki hafta başlıyor. Bildiğiniz üzere ceza puanı sistemimiz var. Takımlarımızın sezon içerisinde görmüş olduğu kartlarla birlikte e, yer aldıkları skalada bulundukları değerlerde işte atıyorum e, dokuz, on ile on dört kart arası görenler artı bir puanda başlayacak. on beş ile on dokuz kart arasında görenler eksi bir puanda başlayacak. yirmi yirmi dört arasında görenler eksi üçte başlayacak. yirmi beş yirmi dokuz arasında görenler eksi beşte başlayacak diyebiliriz. Bunlar zaten web sitemize girdiğiniz zaman bunları da yine görebileceksiniz. A grubunda normal sezonu lig lideri olarak tamamlayan A C Nevizade, e, KEYFEKEDER, Football Brothers United ve BORDREAUX olacak ilk dört sıradan gelen takımlar. Aşağıdan beş, e, alttaki beş takımda ATLETICO HYBRID, THEWALL, Selimiye Veteranlar, bin üç yüz otuz yedi Crew ve AKUT Futbol olarak e, beşli takım olarak dokuzlu gruba gelecekler. Arada kalan sekiz takımımızda e, SON BASKI, Dream Warriors, e, Büyük, BÜYÜKAVLU, Dikili Taş Galaksi, GOODFELLAS, e, FIRE DRYER, CALYPSO, bir takım daha var, onu unuttum. Gelmedi ismi aklıma. SPARTAKİSTANBUL, çok özür diliyorum Spartaklılardan. E, arada kalan sekiz takımımızın da yer alacağı B grubu maçlarımız. E, yine aynı e, puan skalasına göre takımlarımızın artı veya eksi puan avantaj, dezavantajı veya avantajıyla başlayacağı şekilde yerleşecek. Önümüzdeki hafta direkt başlıyoruz. E, normal sezon lig lideri olan A C Nevizade takımını buradan tebrik ediyoruz. on altı karşılaşmada e, on üç galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldılar. E, Efendilik tarihinin en iyi başlangıcı diyebiliriz. Burada daha önceden baş, bahsetmiştik. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda e, Büyük Avlu'nun şampiyon olduğu sene on ikide on ikiliği vardı. on üçüncü maç kaybediyorlardı. Nevizade on ikide on ikili yap- yapamadı. E, arada bir beraberliği vardı. E, ama on üç galibiyet, bir beraberlikle on dört maçlık bir seri yakalamış oldu. Yenil-, yenilmezlik serisi. Bu sezon başlangıçları arasındaki en iyi e, sezon başlangıcı performansı oldu. Serkant abinin söylediği bir noktaya değinmek istiyorum burada. En iyi sezon başlangıcı değil ama en uzun yenilmezlik serisi var. yirmi bir galibiyet, yirmi bir maç yenilmezlikle Spartak İstanbul'a ait iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonuydu diye hatırlıyorum. Ee, normal sezonda o zaman iki ayaklı e, takımlar birbiriyle oynuyordu. Sezon içerisinde yirmi bir karşılaşma boyunca yenilmiyor Spartak İstanbul. Bu da Efendi Lig tarihinin sezon içerisindeki en uzun yenilmezlik serisi. Burada da Spartak İstanbul'un parantezini açıp haklarını tes- teslim etmiş olalım. Ee, yine takımların performansına baktığımız zaman Nevizade liderdi ama hemen arkasından KEYFEKEDER, Football Brothers United ve BORDREAUX çok yakın takiptelerdi. Arada bir ya da iki puan farkla e, takımlar ilk dört sıradaki yerlerini aldı. Hemen arkalarından Dream Warriors ve Son Baskı da ilk dördü zorlayan takımlar arasındaydı. Bu takımlardan e, ikisi de beşinci ve altıncı sıralarda yer aldılar. İlk dörtte yer, yer alamadılar. Dolayısıyla orta grupta mücadelelerine devam edecekler. Son beşte de son hafta ATLETICO HYBRID mi BÜYÜKAVLU mu e, sorusunun cevabı belli değildi. Dün e, yani salı gününden bahsediyoruz. Salı günü ATLETICO HYBRID Fire Dryer'e kaybedince onun da son beşte kalması kesinleşmiş oldu. E, gruptaki yerleşmeler bu şekilde oldu. Formattan bahsettik, e, yerleşimlerden bahsettik, takımlardan bahsettik. E, yine takım performansı olarak baktığımız zaman e, normal sezonda on altı maçta altmış sekiz gol atan bir son baskı var. altmış dört gol atan bir Football Brothers United var. Parantezi yine biraz genişletirsek, yani son baskının Akut'a attığı on üç golden burada bahsetmiştik. E, Football Brothers United'ın Vol'a attığı on golden bahsetmiştik. Yani belki bunları düşersek yine ellinin üzerinde hani normal e, şartlarda atılmış goller var. E, on altı maç için çok yüksek gol oranları, bu takımlarımızı da ayrıca tebrik ediyoruz. Savunma tarafına baktığımız zaman e, Nevizade burada yine dikkat çeken takım, on yedi gol yediler sadece. on altı karşılaşmada neredeyse maç başına bir gol e, ortalamasına denk geliyor. En yakın takımın yirmi bir ya da yirmi iki golle e, savunma gücü, savunma direnci gösterdiğini yine buradan ekleyelim. Playoff'lar güzel geçsin diyoruz. E, Mayıs'a kadar devam edecek bir playoff sürecimiz olacak. E, Mayıs sonrasında da çeyrek finaller, yarı finaller ve arkasından bir Haziran Cumartesi günü takvimde bir sarkma olmazsa e, oynamayı planladığımız Efendi Lig'in finali olacak. onuncu sezonda bakalım şampiyonluk ipini kim göğüsleyecek? Şampiyonluktan ziyade tabii ki centilmenlik, tabii ki e, arkadaşlık ortamı, takımların e, birbirine karşı olan pozitif tutumları bizim için önemli. E, playoff'larda da takımların yine sağduyuyu bozmadan e, centilmence Güzel bir playoff dönemi geçirmelerini diliyoruz. Senin de yine e, normal sezon ve playoff'la ilgili de dileklerini alalım. Ben biraz uzun konuştum.
Ee, sezonun son kısımlarında ben kadroya dahil oldum bildiğiniz üzere. Birkaç hafta oldu sadece. E, playoff sistemini ben de merakla bekliyorum. Nelerle karşılaşacağız. E, heyecanlanıyorum çünkü birbirine denk rakiplerin mücadelesini sürekli izleyeceğiz. E, bu daha büyük bir keyif verecek bize zannediyorum futbol e, zevki anlamında. E, merakla bekliyorum. Göreceğiz neler olacağını.
Öncesinde bildiğin kadarıyla bir haberdar mıydın sen? Hani Mert'le görüşüyordun, ediyordun, maçları takip ediyordun. Bu playoff sistemi ve final ağacı kısmında bilgin var mıydı? Yoksa hani sadece öyle takımlar, maçlar, skorlar olarak mı biliyordun?
Yok. Evet, ben direkt e, klasik lig usulü e, sıralamaya göre bir sezon sonu sonucu alınacağını biliyordum. Diğer türlü playoff olduğunu vesaire bilmiyordum. E, buraya katıldıktan sonra tam anlamıyla öğrenmiş oldum. Bence bu daha iyi bir şey. E, daha keyif alacağımızı düşünüyorum. Daha e, iyi analizler çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Kıyaslamalar açısından da. E, havaların da ısınmasıyla daha da keyifli bir ortam içerisinde bunun yürüyeceğini öngörüyorum.
Bugün üşüdük tabii.
Bugün biraz serinledi. Birkaç gündür Lodos'un etkisiyle daha böyle bir ılıman havamız vardı ama şu an tabii biraz daha serin oldu. E, zaman ilerledikçe baharla beraber bence her şey... Ramazan da geliyor bu arada önümüzde. Ramazan var önümüzdeki ay.
E, normalde bizim son iki üç seneye kadar Ramazan çok etkiliyordu. İftar saatinin özellikle saat sekiz buçuklara dokuzlara dayandığı zamanlar oluyordu. Ama şimdi muhtemelen böyle altı altı buçuk arası veya yediye doğru falan olacaktır diye tahmin ediyorum. En geç iftar saati hani zaman yaklaştıkça.
yedi sekiz arası maksimum tahmin ediyorum.
Yani dokuz maçına kadar herkes bir yiyip sindirmiş, e, buraya daha rahat bir şekilde gelmiş olacaktır.
Tabii.
Her sene muhtemelen Ramazan'ın, iftarın etkisi oyuncular üzerinde daha azalacaktır diye tahmin ediyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu arada e, Yağız yeni, e, dört takımımız yeni. İşte Selimiye Veteranlar, bin üç yüz otuz yedi Crew, Dikilitaş Galaxy ve Dream Warriors. E, bu arkadaşlarımızın da aslında playoff tecrübesizliği olacaktır. E, playoff tecrübesizliği derken işte bu kartların, e, normal sezonda görülen kartların playoff'taki puan durumuna yansıması ve playoff'ta da yine bu kartların devam ederek e, neticelenmesiyle çeyrek finallerde ve yarı finallerde takımların alacağı centilmenlik golü avantajı ya da dezavantajı da olacak. E, yani e, yeniler için söyleyelim, hala sizin sahada göreceğiniz kartlar önemli, bulunduğunuz skala önemli ve e, eşleşeceğiniz rakiplerle olan e, avantajınız ya da dezavantajınız önemli. E, efendilikte her zaman centilmenlik, her zaman e, kartlar, her zaman e, Yumuşak oyun, yani yumuşak oyun derken hani herkes birbirine buyur geç demeyecek tabii elbet ama e, karşımızdakilerin ve kendimizin de sağlığını düşünerek burada e, kimsenin sakatlanmasına imkan tanıyacak hareketler yapmadan ama bir şekilde de başarıyı elde edecek şekilde güzel bir oyun olmasını diliyoruz. Bütün takımlarımıza playoff'larda ve final yolunda başarılar diyoruz. onuncu sezonun şampiyonunu çok merak ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ender bilgiler için. Çok yoğun bir enformasyona tutuldum şu anda. Hangi birini aklımda tutacağımı ben de bilmiyorum.
Hızlandırılmış efendilik oryantasyonu.
Hızlandırılmış. Evet, evet. Ee, ben de işte zamanla eksiklerimi kapatıp sizin engin tecrübelerinizden <laughs> faydalanarak güzel bir sezonu inşallah geride bırakacağız.
Sen de aramıza sonradan katıldın. Seninle ilk değerlendirmemiz mi bizim bu arada?
Evet. Evet, biz genelde Alican'la denk geldi değerlendirmeler.
Aynen. Ali Can'la denk geliyorsunuz. Ee, Yağız'la birlikte ilk değerlendirmemiz. Yağız da kısa sürede adapte oldu. Zaten hani biliyoruz Serkan'ın abisi. Ee, Serkan biraz bayrak de- teslim etmiş oldu iş değişikliği neticesinde. Yağız da çok kısa sürede bizimle birlikte uyum sağladı. Sanki hep yine bizimle birlikteymiş gibi. Ee, o bakıma biz de mutluyuz. Ee, iyi ki onunla tanışmışız. Keşke daha erken tanışsaymışız. Buradan da Mert'e teessüflerimizi iletelim.
<laughs> Buradan İz- İzmir hoş karşılamayacak bunu.
Artık atarız bu videoyu da kendisine. Hepinize e, iyi günler diliyoruz.